Asla unutmayın dostlar. Kardeş olmak, Allah için sevdiklerine yüreğinde sınırsız kredi açabilmektir. Kardeş olmak, daha yaşarken cennet yurdunun muhabbet halkalarını oluşturmaktır. Kardeş olmak, büyük hesap gününde bizim için şahitlik yapacak gönüllü dostlara sahip olmaktır. Kardeş olmak, benlik zincirlerini kırıp Allah'ın sınırları içerisinde biz olabilmektir. Kardeş olmak, sevdiğin kişinin gülümseyen yüzünde cennet bahçelerini seyretmektir. Kardeş olmak, bütün dünyanın sana hayatı zindan yaptığı zamanda dostunun gönlünde genişlik, huzur bulabilmektir. Kardeş olmak, kendine ait bildiğin her şeyde dostunun da bir hakkı bu olduğunu bilerek yaşamaktır. Kardeş olmak, hayatın sadece kendi bedeninden, nefesinden ibaret olmadığını bilerek hayatı soluklanabilmektir. Kardeş olmak, dostunun gıyabında, dostunun ihtiyaçlarıyla dualarını güzelleştirebilmektir. Kardeş olmak, benliğimizi bize dönüştürebilmektir. Kardeş olmak, ruhumuzu, bedenimizi kemiren, dirhem dirhem yok eden bencilliğin, bireyselleşmenin, kanaatsizliğin pençelerinden şu varlığımızı azat edebilmektir.